Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light'ın üçüncü serisiyle oyunumuza devam ediyoruz. Bu bölümde yapacak bir şey bulamadım kendime. Ben de rastgele doğaçlama bir oyun yapacağım. Kılıç güçlü değil herhalde ya. Az önce bir kılıcım vardı benim de onun e, maalesef gücü bitti. Tekrardan da dolduramadım. Şurada bir grup var. Ha. Oo, fena öldü. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Alkol, metal. Oyundaki bu metaller silahları güçlendirmenize yarıyor. Ee, benim kılıcımın e, gücü bittiği için ben de kendime yeni bir silah aldım ve güçlendirdim. Ama pek güçlü değilmiş. Bakalım. Şurada bir grup var. Bu silahla oynayacağım. Oo, burası bayağı kalabalık. Tek attı. İyi, yine fena değil. Ama geçen bölümü e, biliyorsunuz geceyi atlatmıştım. Geçen bölümü de e, şu an ekrana koyuyorum. Ondaki zombiler bayağı güçlü olduğu için maalesef onlarla baş edemem ben bu elimdeki baltayla. Bunları öldürür ama onları öldürmez. Aa, alev aldı. Yanıyorlar. Zombilerde böyle bir şey yoktu ya. Sonradan böyle geliştirdiler kendilerini. Bak geliyor bana. Beynini patlatırım. Vallahi çok fena sesler geliyor. Haydi bismillah dalıyorum. İyi, iyi. Bu arada aha. Değişik değişik hareketler yapma bana. Niye alev çıkıyor adamlardan onu fark ettim şu an. Benim silahımın özelliği oymuş. Yakıyor. Bak kusuyorlar, bak bak.
Oğlum ölecekseniz ölün, beni oyalamayın. Ne kusuyorum burada? İyi, canımı falan götüremediler. Oo ne güzel oldu lan. Headshot. Demek ölmedin ha. Kafaya sıkınca tek atıyor. Bu silah bende vardı zaten de mermisi yoktu. Kullanmıyordum. Şimdi baktım mermisi varmış. Ben de kullanmaya karar verdim. Nasıl uçtular? Oğlum bir tekmeyle öldü lan bunlar. Ne güzel uçurdum ama. Ben birilerini öldürdükçe bu hızlı olan zombiler özellikle kızıyorlar. Benim bulunduğum yere geliyorlar.
Yanıyorum, yanıyorum.
Ha yanıyor. Kafası kopmuş. Yanıyor hala. Ha bak hareketlere bak. Nasıl patlattım ama. Ne güzel ayrıldı. Kaç kaç kaç. Bak aslanım, bu dünyada zombiler ikiye ayrılır. Bu arada akşam olmak üzere ya. Bir gecemiz yok mu bizim? Bence var.
Hey friend, over here.
Her zaman aynısını diyor bu da ya. Evet gençler, gece oldu. Ama benim silahlarımı falan doldurmam lazım. İyi iş görür herhalde. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Geçen sefer ben bu taktiği yapmıştım. Bu sefer bunu yapmasam, normal ortada dursam beni öldürebilirler mi? Aa bak o zombi. Kardeşim buradayım. Pişt. Buradayım oğlum.
Aa, korktum. Vallahi korktum, çık. Yapma öyle şeyler. Bunlar bayağı sağlam ya. Bak şurada da biri var. O bana gelmiyor. Ben ona gitsem nasıl olur? Nasıl gitsem bak şuraya atlasam. Bu da buradan gelse. Abi böyle yapmayın, korkutuyorsunuz. Vallahi korkutuyorsunuz bak, böyle gelmeyin ha. Tırsıyorum lan. Bunların yanına atlayayım mı? Adamlara bir şey diyeyim mi? Fena kızdırdım ha. Bak yakıyorum onları bak. Yanıyorlar. Yan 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 yan. Şu tehlikeli olanlarınızdan yok mu sizin? Bak arkama geçmiş bak. Bu sefer aşağı atlayacağım da şimdi bunlar beni harcar. Vallahi harcar ya, biliyorum. Oğlum öleceksin öl. Önümde durma. Ortalığı kızıştırıyor. Kızdınız mı lan bana? He? Bak geliyor bak. Atlıyorum lan aşağı. Gelin abi. Gelin lan.
Aa. Tehlikeli zombilerden biri beni gördü. Aa, burada. Üstüme atlasaydı beni öldürüyordu. Oğlum kanalizasyondan çıkıyor lan. Aa. Aa, ışıktan korkuyor. Işık açtım ya, ışıktan korkuyor. Anne. Öyle durumlarda direkt üstüne basın. Niye derseniz biraz bekledim mi üstünüze atlıyorlar. Üstünüze atlayınca iş bitiyor. Şunların paralarını toplayayım da boşa gitmesin. Vallahi burası burası olmadı bak. Bas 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 bas. Son anda. Son anda. <laughs> Buradan kurtulursam büyük bir mu- mucize. Abi önümden arkamdan yüksek bir yer yok mu? Aa, üstüme atladı ama yetişemedi. Vallahi korktum. Aa, ışıktan rahatsız oluyor. Bunlar ışıktan rahatsız oluyor. Tamam, çözdüm. Bunlar yaklaştığında bak. <laughs> Taktiğini buldum, vallahi buldum. Tepede birisi var.
Işık açık kalsın abi ya. Da şu yedek ışık da açık kalsın. Ben soktum. Abileriniz nerede abileriniz? Oğlum yanıyorsun hala. Beni öldürmeye çalışıyorsun ya. Aha. Abi. Abi dur. Öldüm öldüm bu sefer öldüm. Öldüm. Ölmedim. Abi yapma gözünü seveyim. Ta nerelerden kurtuldum geldim. Hu. Oğlum çok tırsıyorum lan. Hala varlar. Beni görmeden gitti. Burada var biri. Abi Allah'ını seversen öldürme. Niyetim çalıp çırpmak değil. Abi yapma abi. Abi. <laughs> Ya o kadar savaştım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni harcadılar. Dışarısı hala gece ama evden çıkmayacağım. Yoksa öldürürler beni. Ya o kadar adam öldürdükten sonra canım azalmıştı ya. Gittim iki tanesini öldüm. Ama güzel bir mücadeleydi. Bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda umarım daha değişik şeyler yaparız. Farklı oyunlar var, onları da tanıtacağım size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.